Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir trafik videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere çift yönlü, tek şeritli yollarda nasıl davranmalıyız, nasıl gitmeliyiz, bununla ilgili kısa bilgiler vermek için video çekiyorum. Öncelikle biraz rahatsızım, kusura bakmayın sesim çatallı çıkabilir. Umarım kulaklarınızı çok tırmalamadan bu videomu sizlere aktarabilirim. Sevgili arkadaşlar, şu anda çift yönlü, yani geliş gidiş olan bir yolda, tek şeritli bir yolda hareket ediyorum. Önümde gördüğünüz gibi bir kamyon var. Kamyonu sollayabilmem için öncelikle önümün tamamen yeterli açıda görüşünün olması lazım. Ama şu anda öyle bir görüş açım olmadığından geçemiyorum. Ayrıca yerdeki uzun çizgilerimde bana sollama yapamayacağımı ifade ediyor. Haliyle sollamaya çıkamayacağım. Ne zamana kadar görüşümün yeterli olduğu, ileriyi tam ve net anlamda görebildiğime inandığım, kimsenin gelmediği, yani karşımdan herhangi bir aracın gelmediği, beni sollamaya çıkan bir başka aracın olmadığı, yerdeki çizgilerimin kesik kesik çizgiye döndüğü zamanlarda sollamayı uygun bulduğumda yapabiliyorum. Şu anda sollama yapmıyorum çünkü biraz önce geçtiğim yol güzergahı üzerinde dikkat ettiyseniz sollama yasağını ifade eden bir levha vardı. Şimdi sollama yasağının bittiğini ifade eden bir levha var. Yerdeki çizgilerimiz kesik çizgilere döndü. Ancak ben yeterli seviyede yine de önümü göremiyorum. O nedenle sollamaya çıkmam tehlike yaratır. Karşıdan gördüğünüz gibi birçok araç da geçti. Böyle bir durumda bu riski asla göze almıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Önümüzdeki aracı belli bir takip mesafesinde, ki bu takip mesafesi konusunu bir önceki videomda da yayınlamıştım. Hızımızın yarısı kadar olması gerekiyor. Hızımın yarısı kadar belirli bir takip mesafesinde önümdeki aracı uygun hızla takip etmeye devam ediyorum. Ne zamana kadar? Uygunluğuna emin olduğum zamana kadar. Yani artık sollayabilirim diyebileceğim zamana kadar. Şimdi sevgili arkadaşlar, iki yönlü tek şeritli yollarda şu çok tehlikelidir. Karşıdan gelen araçları bazen fark etmeyebilirsiniz. Özellikle benim şu anda kullandığım yol güzergahı gibi. Bu yol güzergahı orman yolu. Eski İstanbul yolu diye de geçer. Bu tarz yollarda çok iniş çıkış viraj vardır. Yani kör nokta diye tabir ettiğimiz yerlerin çok fazla olduğu bir yol. Bu tarz yollarda gündüz sürüşlerinde gerçekten Sollama yapmak bazen riskli olabiliyor. O yüzden nerede sollamaya çıkacağınızı iyi kestirmeniz gerekiyor. Şimdi bir yola doğru mesela gidiyoruz. Ben oraya geldiğimde size söyleyeceğim. Birçok kez bu söyleyeceğim, birazdan söyleyeceğim yol üzerinde çok yanlış sollamalar yapan araçlarla karşılaştım. Bu araçlar büyük bir trafik kazasına sebebiyet verebilirdiler. Ancak işte bilinçli sürücü veya kontrollü sürücü şeklindeki arkadaşlarımız olayı biraz hızlıca kurtarabildi. Ama hakikaten kurtaramayan, yeni yeni trafiğe çıkmış arkadaşlar için tehlike arz edebilir. O nedenle lütfen böyle yollarda araç kullanıyorsanız öncelikle yol üstündeki tüm levhaların size nelerden bahsettiğini, neleri yasakladığını, nelere izin verdiğini iyi incelemeniz lazım. Mesela şu anda diyor ki bana bir levha var, burada sollama yapamazsın diyor. Ben şimdi burada sollamaya artık çıkamam. Neden? Çünkü viraja gireceksin diyor. Bakın biraz evvel size bahsetmeye çalıştığım o tehlikeli gördüğüm viraja doğru, yola doğru geldik. Önümde iki tane kamyon var. Karşımdan gelen kamyonlar var. Bu araçların sollanabilmesi için gerçekten uygun bir anın yakalanması lazım. Ama burada ben çokça kez karşı yönden sollamaya çıkmış, tam da böyle kör bir viraj var. Bu virajda araçlarla karşı karşıya kalmış birçok sürücüyle karşılaştım. Yoğunlukla kullandığımız için bu yolları birçok olaya tanıklık gösterebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Lütfen bu tarz yollarda, özellikle keskin virajların olduğu, kör noktaların olduğu, çift yönlü tek şeritli yollar, bu tarz yollarda lütfen sollamalarınıza, hızınıza, takip mesafenize, karşıdan gelen araçlara, arkadan sizi sollayan araçlara normal yollardan daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten sollama yapmak şu anda benim için de biraz zor. Çünkü her sollama niyetine geçtiğimde karşıdan araçla karşılaştım. Şimdi önümdeki kamyon bir önündekini sollamaya çıktı. Ben de arkasından sollamaya çıkıyorum. Onu biraz güvence altına da almış oldum kendime. Onu da sollayacağım şu anda. Sollarken biraz hızımı arttırmam gerekiyor tabii ki. Normal hızımdan biraz daha üste çıkarak gitmem gerekiyor ki sollama işlemimi kısa sürede tamamlayabileyim. Şu an önümdeki iki kamyonu da sollamış oldum ama tüm yasak ve kurallara uyarak aslında yaptım bunu. Yerdeki Çizgilerim kesik çizgilerdi. Karşımdan gelen herhangi bir araç yoktu. Beni sollamaya çalışmış bir araç yoktu. Hatta önümdeki <laughs> kamyonu, hakkını da helal etsin buradan, kendime de güvence olarak önüme almış oldum. Ve sonrasında da yoluma tekrardan devam ederek sollama işlemimi tamamladım. Bakın farkındaysanız videoyu da kısa tutmak istemiyorum. Çünkü yolu görmenizi de istiyorum. Bu yol bu şekilde, bakın ne kadar dik bir iniş, yine keskin görüşün yetersiz olduğu bir iniş. Bu tarz yollarda bir viraj. Lütfen bu tarz yollarda dikkati 2-3 katına kadar çıkartın arkadaşlar. Önemli olduğu için söylüyorum. Dikkatinizi çekmek için söylüyorum. Tüm kurallara uymaya riayet gösterin. Sizler için söylüyorum. Normal bir otoyolda veya devlet karayolunda gider gibi, böyle E5 karayolunda gider gibi rahat rahat gitmeye çalışmayın. Her yerde sollamaya çıkmaya çalışmayın. Çok tehlikelidir. Kazaların en çok yaşandığı yerler bu tarz iki yönlü, tek şeritli, kör noktalarının çokça olduğu, virajların çokça olduğu yollardır. Çünkü kontrolsüz giden arkadaşlarımız, yanlış hamle ve manevra yapan arkadaşlarımız bizim için büyük bir kazaya sebebiyet verebilir. Biz de biraz kontrolsüz ve dikkatsizsek eğer bu kazaya biz de karışabiliriz. Bu tarz yollarda ikinci önemli uyarı olarak size söyleyebileceğim, sevgili arkadaşlar, köpeklerin çok fazla karşınıza çıkma ihtimali. Bu tarz yollarda bakın sağım, solum, her tarafım tarla. Köpekler, hayvanlar çıkabiliyor. Lütfen bunları da düşünerek hareket edin. Bir anda bir köpek koşarak caddenin diğer karşı tarafına geçmeye çalışabilir ve siz de o anda ani bir fren yapmak zorunda kalabilirsiniz. Fren yapsanız da kurtarmayabilir, çarpabilirsiniz. Bu ve bunun gibi istenmeyen birçok durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu üzücü durumları yaşamamanız için bir hayvanın karşınıza çıkma ihtimalini de düşünerek hızınızı ona göre ayarlarsanız çok güzel olacaktır. Bir köpeğin bir anda yola çıkması, bir kedinin bir anda yola çıkması çok olasıdır çünkü bu tarz yollarda. Onu da hatırlatmak istedim sizlere. Sevgili arkadaşlar, böyle yolların da azami hız sınırlarını genel olarak levhalarda belirlerler. 70, 50, 80 şeklinde. Bunlara muhakkak o levhalarda belirtilmiş olan hız sınırlarında gitmeye özen gösterin. Bu da gene büyük çalışmalar sonucunda o güzergahın hangi hızla gidilmesi gerektiği tespit edilerek sizlere sunulmuştur. O nedenle onlara da lütfen uyun. Şayet levha yoksa, bu tarz bir bilgi yoksa 50 ila 70 kilometre hızın üstüne de çıkmamaya gayret gösterin. Kontrollü olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki trafiği de çok aksatmadan ilerlememiz lazım. Bunu da hatırlatalım. Trafik bir akış ister. Bu akışa uyarak hareket etmemiz gerekiyor. Ancak kendi güvenliğimizde ve çevremizdeki insanların güvenliğini de ele alarak hareket edeceğimizden bu kurallara uyalım. Uymayanları da uyaralım diyelim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yepyeni bir trafik videosuyla daha ileriki zamanlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.